Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle minik bebeklerimiz için pırasa çorbası yapacağım. Ee, dilerseniz malzemelere geçelim. Bir dal pırasa, yarım küçük patates, yarım küçük soğan, yarım küçük havuç, bir diş sarımsak, bir yemek kaşığı irmik, zeytinyağı ve irmiği pişirmek için iki su bardağı su. Şimdi yapımına geçebiliriz. Pırasa, havuç, patates, soğan, sarımsak buharda pişirmeye bırakılır. Şu şekilde kapağımı kapatıyorum. Altını açtıktan sonra sebzelerimi buharda pişirmeye bıraktım. Ee, bu esnada iki su bardağı su ile bir kaşık irmiğimi cezvede pişireceğim. İrmiği suyun içerisine koydum. Altını açtım. Bunu da yumuşayana kadar pişireceğim. Ve ikisini bir tencerede birleştirdim. Şimdi blenderla geçireceğim. Evet, eğer kıvamı size göre koyu gelirse bir yani biraz daha su ekleyerek bir taşımdan kaynatabilirsiniz. Bence kıvamı bana göre iyi. Bu şekilde şimdi servis tabağına alacağım. Kaseye aldım. Üzerine bir iki damla hakiki zeytinyağımı gezdiriyorum ve şu şekilde çorbamız hazır. Miniklerimizi bu şekilde servis edebiliriz. Çorba şeklinde vermek istemiyorsanız isterseniz sebzeleri buharda pişirdikten sonra püre halinde öğün olarak da verebilirsiniz. Ben çorba olarak vermeyi tercih ettim. Minik bebeklerimize afiyet olsun. Umarım çorbalarını beğenirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız.